Aksaray Üniversitesi'nden hepinize günaydınlar.
Bu belediyenin verdiği çorbalar gerçekten bize haftasında çok iyi geliyor. Küçük bir ara da vermiş oluyoruz. O yüzden Evren Dinçer'e de başta olmak üzere Aksaray'a teşekkür ederiz.
Çorba için Aksaray Belediye Başkanı Evren Dinçer'e çok teşekkür ederiz.
Aksaray Belediyesi'ne teşekkür ederiz bu anlamlı hizmetinden dolayı. Çorbaları beğendik. Vize haftasında bize çok önemli bir takviye oldu. Tekrardan teşekkür ederiz Aksaray Belediyesi'ne.
Çorba için Başkanımız Evren Dinçer'e teşekkür ederiz.
Belediyemize öncelikle teşekkür ediyorum.
Vize haftası bize çorba ve tatlı ikram eden başkanımıza teşekkür ederiz.